Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Fuzuli'yi sıradan sanatçıları değerlendirdiğiniz ölçülerle ölçemezsiniz. Fuzuli de her sanatçıda bulunan nitelikleri taşır. Ancak o diğerlerinde bulunmayan nitelikler yönüyle büyük sanatçıdır. Onu büyük sanatçı yapan gerçekleştirmiş olduğu ve tarihin sonsuzluğuna emanet ettiği yapıtlarıdır. Yoksa onun da diğerlerinde bulunan basit isteklerden, tutkulardan örülmüş özellikleri söz konusudur. İkinci cümledeki Fuzuli de her sanatçıda bulunan nitelikleri taşır cümlesi ile yoksa beşinci cümledeki yoksa onun da diğerlerinde bulunan basit isteklerden, tutkulardan örülmüş özellikleri söz konusudur cümlesi birbirleriyle en yakın anlamlı cümlelerdir. Cevabımız 2 ve 5 yani E seçeneği. Bu cümlede anlatılmak istenenle aşağıdakilerden hangisi arasında anlamca yakınlık vardır? Konuşmalarımız ancak karşıdaki kişinin bizi anlayabildiği oranla anlam kazanır. A. Ne konuşursak konuşalım ifade edebileceğimiz bizi dinleyenin anlayabileceği kadardır. B. Anlamlı sözler söyleyebilirsek konuşmalarımız amacına ancak ulaşabilir. C. Muhatabımızın kültür seviyesi konuşmalarımızın yönünü belirler. D. Karşıdaki kişinin bilgi düzeyini dikkate almak konuşmanın yeterliliği için gereklidir. E. Dinleyici kişinin engin bir bilgiye sahip olması anlatma noktasında bize bir şey ifade etmez. A seçeneğindeki ne konuşursak konuşalım ifade edebileceğimiz bizi dinleyenin anlayabileceği kadardır cümlesi yukarıdaki cümle ile anlamca yakınlık kurar. Aynı doğrultudadır. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki cümleyle anlamca aynı doğrultuda olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Gezginler gittikleri yerlerde vitrinleri değil, vitrinlerin arkasındakileri keşfeder. A. Gezginler turistlerden farklı olarak ülkeyi gezerken değil, gezdikten sonra değil değerlendirir. Cümlemizle aynı anlama gelmiyor, aynı doğrultuda değil. B. Seyahat etmek isteyen ve gittikleri ülkeleri çok iyi anlamak isteyenler gezginleri örnek almalıdır. Cümlemizle aynı anlama gelmiyor.
C. Gezginler alışveriş için vitrinlere kanmazlar. Dükkanların içlerini tercih ederler. Yine bizim cümlemiz ile aynı doğrultuda değil. D. Gezginler bir ülkede gezilecek en iyi yerlerin neresi olduğunu bilen insanlardır. Cümlemiz ile aynı doğrultuda değil. E seçeneğindeki gezginlere göre bir ülkeyi yeteri kadar tanımak, orada görünenin arkasındaki hayatı incelemekle mümkündür seçeneği yukarıdaki cümle ile aynı doğrultudadır. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki cümlelerin hangileri anlamca birbirine en yakındır? 1. Elindeki kitabı yeni bir şeyler öğrenmek için okudu. 2. Bu kitabı bir çırpıda okuyup bitirmişti. 3. Bu kitabı mutlaka okuması gerektiğini düşünüyordu. 4. Elindeki kitabı önce inceledi ve isteksizce yavaş yavaş okudu. 5. Kitabın tamamını göz açıp kapayıncaya kadar okudu. İkinci cümledeki bir çırpıda okuyup bitirmek ile beşinci cümledeki göz açıp kapayıncaya kadar okumak aynı anlama gelir. Yani yakın anlamlıdır. Cevabımız 2 ve 5. Yukarıdaki sözlerle anlamca aynı doğrultuda olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Bir yazarın asıl mesleği okumak olmalı. Fırsat bulunca da biraz yazmak. Mesleğimiz en iyi dostumuzdur. Benim de en iyi dostum okumaktır. A. Yazarlar yazmanın dışında kalan zamanlarda okumayla kendilerini geliştirirler. B. Okuma ve yazma yazarların en büyük dostudur. C. Yazarların en iyi dostu olan okumak asıl meslekleri olmalı. Yazarlar arta kalan vakti yazmaya ayırmalıdır. D. Yazarlar yazdıkça açılır ve yazmayla okuma isteklerini arttırırlar. E. Okumak yazarlar için bir tutkudur. Bu tutkularını yazmakla daha zevkli hale getirirler. Birinci cümle, yukarıdaki cümlede verilen bir yazarın asıl mesleği okumak olmalı cümlesi C seçeneğinde geçmektedir. Yazarın en iyi dostu olan okumak asıl mesleği olmalıdır. Yani bu iki cümle aynı doğrultudadır. Cevabımız C seçeneği. Günlük uğraşılarının arasında şiire, sanata vakit ayırabilenler, yaşamın anlamını, derinliğini duyan kişilerdir. Cümlesiyle aynı doğrultuda olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaşamın anlamını kavrayabilmek için sanat dallarından hangisini en çok seviyorsak onunla uğraşmalıyız. B. Yaşamın anlamı ve derinliği sanatçıların iç dünyalarındaki güzelliklerde saklıdır. C. İnsan hiçbir zaman şiirden ve sanattan uzak kalmamalıdır.
D. Günlük işlerin arasında şiire ve sanata vakit ayırmak zordur. Ama insan bu zoru başarmalıdır. E. Eğer yaşamın anlamını tam anlamıyla kavramak istiyorsak günlük işlerimizin yanında şiire ve sanata da vakit ayırmalıyız. E seçeneği yukarıda bize verilen cümle ile aynı doğrultudadır. Cevabımız E seçeneği.